Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Bursa Gürsu'dan sesleniyoruz. Yanımızda teknik servis alanında faaliyetlerini sürdüren Süleyman Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Süleyman Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Peki öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Süleyman Bey kimdir?
Süleyman Ağırman, Bursa'da hizmet vermekteyiz iş yerimizde. 1993 yılından beri bu sektördeyiz. 5 ortak OLDUBİL Teknik olarak kendi yerimizi açıp hizmet vermekteyiz.
2 yıldır da bu süreç içerisindesiniz.
2 yıldır bu süreç içerisindeyiz, aynen.
Peki tam olarak burada vermiş olduğumuz faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir Süleyman Bey?
Klima, kombi, beyaz eşya, küçük ev aletleri olmak üzere bütün beyaz eşya, elektronik ev aletlerine bakmaktayız. Hizmet vermekteyiz.
Peki Süleyman Bey, evet, beyaz eşya sektörü, beyaz eşyalar çok çabuk bozuluyor ve teknik servislere sürekli ihtiyaç duyuluyor zaten ama sizler işinizi yürütürken nelere dikkat ediyorsunuz 5 ortağınızla birlikte?
Önceliğimiz bizim güvenilir hizmet sunmak müşterimize. Öncelik bizim hızlı ve kaliteli hizmet sunmak. Müşterimizi mağdur etmemek. Çünkü piyasada bu işi özveriyle yapan pek insan kalmadı. Bundan dolayı da biz önceliğimiz her zaman güvenilir, kaliteli hizmeti sunmak amacımız. İlke edindiğimiz konu orası.
Evet, gerçekten güven çok önemli çünkü eşya içerisinde değişimler olabiliyor, yan ürünler kullanılabiliyor. Sizin parça değişimlerinizde kullanılan ürünler orijinal midir?
Müşterilerimizin isteği doğrultusunda biz genelde orijinal ürün, parça kullanmaktan yanayız. Ama maliyetler yüksek olduğundan dolayı tüketicinin yan sanayi ürünlerin biraz daha makul fiyatlı olduğundan dolayı onu tercih ettiklerinde o konuda da yardımcı olabiliyoruz.
Kişinin isteğine göre, tabii talebine göre değişkenlik gösteriyordur. Peki özellikle büyük beyaz eşyalarda ortalama tamirat süresi, bakım süresi kaç günü buluyor veyahut da kaç saati buluyor?
Yani bir gün içerisinde hemen hizmet verip çözümleme yoluna gidiyoruz.
Çünkü özellikle hanımefendilerin eli kolu olduğu için bu beyaz eşyalar çok kısa bir süreçte teslim almak istiyorlar ama sizin kadronuz da bir o kadar geniş olduğu için bu hızlı teslimatı sağlıyorsunuz anladığımız kadarıyla. Peki sizin bu çatınız altında kaç kişiye istihdam sağladınız?
8 kişi olarak hizmet vermekteyiz.
8 kişilik dev kadroda diyebiliriz sizler için. Peki bu durum küçük ev aletlerinde de özellikle süre babında değişkenlik gösteriyor mu?
Tabii ki gösterebiliyor. Çünkü küçük ev aletleri yedek parça olduğunda temin edilme durumu biraz zaman alabiliyor. Yani bu sebepten dolayı birkaç gün bulabiliyor küçük ev aletleri onarımında.
Peki bu eşyaları sizler gidip kişilerin evlerinden alıp getirip buradaki alanınızda mı tamiratını sürdürüyorsunuz? Yoksa olduğu yerde de bunun bakımları, onarımları gerçekleşiyor mu?
Yani olduğu yerde de bakım ve onarımlarını yapabiliyoruz. Atölyeye alınması gereken durumlarda atölyeye alıyoruz. Çünkü atölyede daha sağlıklı hizmet verilebiliyor ürüne. Bu kadar.
Ama ürünlerin götürüp getirmesini, yani teslimatını tamamen siz sağlıyorsunuz.
Evet, biz yapıyoruz teslimatını.
Peki Süleyman Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Şimdi OLDUBİL Teknik olarak önceliğimiz bizim dediğim gibi kaliteli ve güvenilir hizmet vermek. Müşterilerimizin bizi tavsiye üzerine sürekli zaten aradığını biliyoruz. Önceliğimiz kaliteli hizmet sunmak bizim. Bu kadar.
Peki sadece Bursa'da Gürsu halkına mı hizmet verebiliyoruz?
Bursa ve çevre illesi her tarafa gidiyoruz, hizmet veriyoruz.
Yani Bursa'nın aslında etrafındaki herkes size ulaşabilir. Güvenilir bir adresiniz burada her zaman var. Peki sizlere ulaşabilmeleri için var mıdır bir sosyal medya hesabınız? Nereden ulaşabilirler size?
Oldubilteknikservis.com olarak internet adresimizde, Facebook adresimiz, Instagram adreslerimiz hepsi mevcut. Bu platformlardan ulaşabilirler bize kendileri.
Peki Süleyman Bey, izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Yani ürünleri hakkında mutlaka kullanım kılavuzlarını okumalarını tavsiye ederim. Bir de bilmeden tanımadığı insanları çağırmamasını tavsiye ederim.
Evet, gerçekten sizin sektör tamamen güvene dayalı olaraktan ilerliyor. Şu anda aramızda bulunamayan diğer dört ortağınıza da buradan selamlarımızı iletelim. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.